Evet. Bu tarım aletleri Hititlerden kalma. Hititler önce buraya yerleşiyorlar. Sonra burada böyle sebze meyve ekmeye başlıyorlar. Burayı boş zannediyorlar. Tabi burası Sivas yani. Burayı boş zannediyorlar. Diyorlar iyi, güzel bir yer bulduk diyorlar. Karşı taraf dağlar diyorlar. Oksijen bol diyorlar. Ondan sonra biz diyorlar buraya bir yerleşek diyorlar. Burada tarım yapmaya başlıyorlar. Ondan sonra böyle duvarlarını falan örüyorlar. İşte düşmanlara karşı kale ya aklı sıra. Sanki düşman Sivaslı şuradan atlayıp da buraya giremeyecek sanki. Ondan sonra gel zaman geç zaman Sivaslı tabi arka tarafta biraz daha şu Sivaslılar şu dağın arkasında oturuyorlar. Bunu, bunlardan haberleri yok. Bunlar buraya gelmişler ya. Burada ha bu, ha bu ağacın dibinde alem yapıyorlar. Burada oturuyorlar, içmişler, sarhoş olmuşlar. Sivaslı oradan bağırıyor. Lan diyor, kimsiniz siz diyor. Ondan bunlar bir irkiliyor şöyle, zaten sarhoş olmuşlar. Gözleri de dönmüş. Bakıyorlar lan böyle baba yiğit bir adam geliyor karşıdan. Ondan sonra hemen gelip aha bu duvarın arkasına saklanıyorlar abi. Sanki Sivaslı onu görmeyecek. Ondan sonra geliyor neyse Sivaslı şuradan geliyor. Ha şu dut ağacı var şurada. Oradan şöyle şuradan böyle. Bunun altından geçiyor. Üç beşi de burada yatmış uyumuş. Ondan sonra geçerken şuradaki dala da kafayı çakıyor. Ondan sonra biraz sersemliyor böyle Sivaslı. Neyse tabii yıkılmıyor. Tabii Sivaslı yiğit o yıkılır. Dönüyor, geliyor buraya. Bunlara şey yapıyor böyle. Burada üç beş kişi uyuyor ya. Onlara bir şşt şşt diyor. Ondan sonra tekme atıyor. Ondan sonra bunlar kalkıyorlar. Kalkın mamla diyor. Kalkın hizaya geçin, geçiyorlar. Ondan sonra diğerleri nerede diyorlar. Diğerleri diyorlar, gösteriyorlar parmaklarıyla. Aa, şurada diyorlar. Aa, bakıyor ki Sivaslı burada dizilmişler böyle. Ondan ne diyorsunuz la burada diyor. Ondan sonra sus pus Hititler. Ben hikayenin gerisini çok bilmiyorum. Burada Orhan var. Orhan anlatıyor. Şey yapıyor. O da buralardaymış zaten herhalde. Orhan bunlar buraya saklandıktan sonra Sivaslı bunları buradan nasıl çıkarıyor?
Elinde bir cemek var zannediyorum. Cemeğin sapıyla bunlara bir girişiyor herhalde.
Şuradan
Oradan anlattım orayı. Kafasını vurduğunu falan anlattım.
yok, geliyorlar ya.
He.
Zaten buraya girerken görmüşler.
He.
Ondan sonra nerede o?
Şurada, şurası.
Tabii bak o sırıklar mırıklar o. Onları kovaladıkları zaman kalma onlar mı?
He. Evet.
Tabii o sesleri duyanlar oradan yukarıdan aşağı geliyor. on on beş kişi bizim Sivaslılar ya.
Onlar kim? Ha, Sivas'la.
Tabii canım.
Bu, ben şu tarafta oturduklarını biliyorum ama. O taraf burada da mı var?
Ya zaten şimdi o iki taraf iki tarafta da oturan var.
Şöyle şöyle arka tarafa doğru.
E, birbirlerine kavgalılardı. O kavgalı oldukları için ayrı duruyorlar tamam ama
He. Onlar o tarafa birbirlerine hep öteyen öteyen diyorlar herhalde.
he, maksat he, öteçi.
Öteyeçe diyorlar he.
Ondan sonra işte bu e, neydi? Tabii e, toprak olunca bunlar birleşiyorlar yani küskün, küskünlük gidiyor.
Tabii canım herhalde. He.
Oradan sonra barışıyorlar zaten ya.
Ha, Hititlere karşı değil mi?
He. Tabii.
Ondan sonra burada toplanıyorlar. Bunlara bir güzel çalıyorlar.
Oo, öyle böyle değil.
Zopa çalıyorlar. Ondan sonra bunları nereden sürüyorlar? Şuradan aşağı mı?
Oradan aşağı böyle.
Kelkit Vadisi'ne doğru.
Tabii buradan şey var zaten aşağısı Kelkit çayı.
He, çaya döküyorlar bunları.
Oraya döküyorlar. Aynen aynen döküyor.
Ondan sonra oturuyorlar buraya. O zamanlar daha adı Sivas Mıvas değil değil mi buranın?
Yok canım.
He, daha belli değil. Adı, adım adı konmamış.
Sivas'ı nasıl koydular diye.
Onu taşlarda yazar ya.
Onu da bilmiyorum.
Dur bakayım.
Burasında şu taşta yazıyordu herhalde ya.
Dur. Hangisinde? Alt, büyük taşlarda yazıyorlar genelde ya.
Şurada herhalde şunu.
He, dur bakayım.
Azıcık su döksene mi?
Orada belli belli. Bir az bir su dök ona.
Bir dakika. Biraz tozlanmış.
Şey yüzündeki şey o zaman belli oluyor evet.
Aynen.
Bir dök bakayım.
Burası. Bir dakika bakayım.
Elinden al da. Bir sür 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 biraz.
Hı. Çıkıyor.
Çıkıyor mu? Ha?
Çıkıyor çıkıyor.
Vallahi mı?
Evet evet baksana.
Aa, evet lan. Ana.
Hı.
Tamam.
Taş da, taş da bu sayede yıkanmış oldu.
Okuruk okuruk. Evet. Oku bana kardeş, orada ne yazıyor sen? Türkçe biliyor musun? Taştaki yazıyı okuyacağız biz şimdi.
Evet. Hava sıcak olduğundan dolayı biraz taşta şey oluyor.
Evet, soğumuşken şey kurumuş. Taşı tekrar suluyor.
Aynen.
Yazılar yazılar ortaya çıksın diye yapıyor bu işlemi.
Şimdi bak. Oo.
Bu işlemden sonra yazılar biraz daha belirgin hale geliyor.
Şimdi burada burada daha önceden Çinliler yaşamış sanki ya. Burada bir Çin atasözü yazılmış ha.
Deme be.
Bak.
Ne diyor?
Çin atasözü, evet atasözü oldu. Şuradaki şeyden belli de e, şurada bir çıkıntı var ya bak.
Nereden? He. Şu yarık da Çinlilere ait galiba.
Oradan belli. Tabii. Yani ya bu ne yarıyorlar çünkü burada su akıyor ya.
Taşları bunlar genelde yarıyorlardı herhalde.
Şey hani böyle dışarı gelmez.
He.
Direkt karga gelsin diye buradan şey yapıyorlar ya.
He, anladım.
Yoksa şey yani.
He, o çok da şey değil yani. Bir anlamı yok.
<laughs>
Şu, Çinlilerde Çinlilerde kalmıştı.
Nerede kalmıştık en son? Evet, şimdi diyorduk.
Çinliler diyorduk.
Şimdi buradaki yazı okuyacağım ama yayınlayabiliriz değil mi?
Tabii tabii.
Yayınlarız değil mi?
Tabii tabii.
Sıkıntı olmaz, tamam.
Yok, sıkıntı yok.
Think, ming, sing, sing, ming, think.
Aa, ilginç.
Yani şöyle diyor yani burada Türkçesi ne kadar <laughs> ne kadar dönersen dön kadadır diyor.
Çok ilginç. Türkçesi. Çinlilerden.
Yani öyle bir şaka gibi mahiyetinde birbirlerine böyle geldikleri zaman bir şeyler yazıp aa şurada, şurada genelde dinlenme yerleri oluyor ya hani o şekilde.
He. Anladım. Evet.
İşte böyle birbirlerine şaka mahiyetinde yazılan yazılar.
Anladım. O zaman bu Sivaslılarla alakalısı yok bu taşın.
Ya zaten bu, bu, bu nasıl olmuş ben de anlamadım.
Bu taş Çinlilere ait bir taş.
Bu Çinliler ardından Hititliler geliyor.
Demek ki burada kalınca duvarı örerken bu şeyler Hititler demişler bunu da buraya koy. Taşa şey yapmamışlar herhalde.
Belki de burada bizim Sivaslılar Çin'den de getirmiş olabilir. Onlara belli olmaz çünkü.
Doğru değil mi? Dünyanın her tarafında varlar yani.
Her yerindeler yani.
Ha.
Bir, bir Alaska'da yoktu işte.
Şurada diyor, bu bir yazı yazıyor.
Nerede, hangisi?
Türkçe yazıyor. Gerçi Sivaslılar Türkçe kullanıyor ya. Şurada.
He, evet evet.
Su az diyor.
Su az.
He, şu sudan.
Ana.
Vay anası.
Bu suyu bahsediyor ha.
He, Sivas'ın ismi bu sudan geliyor kardeş.
Suvas.
Su az diyor. Su, bak şu şu, şu nerede S, şu S mi? S değil mi bu?
O S S.
He, bak şu şurası şu S. Şöyle belli oluyor zaten. Su az.
Su az.
İki kelime yazmış zaten. Ondan sonra demek ki öncelikle su az diyor yani.
He, bir de
Sonra
su az diyor. Ee, bizim yani buraya ait şey vazı çok meşhur.
he, vaz da var.
Su vaz oluyor.
He, su az.
Tamam mı?
Sonra sonra dönüyor bir tanesi de diyor su az diyor.
Su, su vaz oluyor. Sonra biraz da e, kibarlaşıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki Sivas diye böyle bir.
Önce Suvas oluyor.
Tabii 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 Sivas.
Değişe değişe değil mi Sivas'ın adı?
Hı? İşte Suvaslıyık diyorlar ya, Suvaslıyık.
Suvas. He, sudan geliyor abi.
Evet, öyle, evet.
Ya işte bak Sivas'ın tarihinin ismi, Sivas'ın isminin ismi, isminin ismi neyse artık.
Normalde öyle. Bağlantısı suya bağlı.
He. Aha bu sudan geliyor. Aha bu su az olduğu için bu taşa adam su az yazıyor. Sonra değişe değişe böyle su az, su az, su az. Sonra Sivas oluyor işte ismi. Böyle bir cennet memleket oluyor. Böyle biz de burada yaşıyoruz işte. Allah, Allah bu memleketi kuranlardan razı olsun diye. Ne diyek kardeş?